Düğmeye bas bakalım, Bluetooth'la bağlayalım.
Bunlar ne? Yenilenebilir enerji değil mi? Kimyasal kullanmadan.
Ya da bilgisayarlarınızı getirip.
Evet. Önce bir robotlarınızı yapıyorsunuz. Tek reçetemiz eğitim. Biz Kadın Hekimler Eğitime Destek Vakfı olarak iki bin yirmi bir yılının başından beri her ile bir robotik kodlama projesi yaptık. Şu anda kırk ilimizde ortaokul düzeyinde bir okulumuza, okulumuzun kadrosunda bir bilgisayar öğretmeni olması şartıyla robotik kodlama sınıflarımızı kuruyoruz. Bu robotik kodlama sınıflarında çocuklarımız üç boyutlu tasarım yapabilecek ve bu ürünleri ellerine alabilecek şekilde eğitim alıyorlar. Biz aynı zamanda bu okuldaki hocalarımıza online eğitimlerle verdiğimiz setleri kullanmayı öğretiyoruz. Ee, ve o okulda bu setlerin aktif kullanılması konusunda geçen sene on dokuz Mayıs'ta e, yarışma düzenledik ve robotik kodlama projeleri ürettiler. Biz sadece robotik kodlama sınıfı yapmıyoruz. Aynı zamanda buranın aktif kullanılmasıyla ilgili destek de veriyoruz. E, bu projemiz kapsamında Batman'da e, yine e, robotik kurslarımız var. E, bu şu anda Mehmetçik İlkokulu'ndayız. Buradaki projemiz işte şöyle ilerliyor. Bizim KAHEV'imizin robotik öğretmenleri bu okula haftada iki gün gelip bizim setlerimizle ilkokul düzeyindeki çocuklarımıza eğitim veriyorlar. Amacımız robotik kodlama dilini çocuklarımızla erken yaşta tanıştırmak ve bu çocukların ilerleyen eğitim yaşlarında bunun üzerine koyabilmesini sağlamak. Ve ülkemizde bu alanda ileride aktif çalışan, keşifler yapabilen bir nesil üretebilmek. E, bu sebeple burada çalışmalarımız devam ediyor. Biz bu okulları seçerken e, genelde öğrenci sayısı bin ve üzerinde olan okulları seç-, seçtiğimiz için bu çocuklar da o kodlama laboratuvarında haftada dersler, saat, e, her sınıf ders gördüğü için e, binlerce öğrenciye ulaştığımızı söyleyebilirim. Amacımız bunu her ilimizde yapmak ve zaten bu konuda farkındalık yaratarak çocukların seviyesini, ailelerin bilincini, öğretmenlerin seviyesini arttırıp e, ileride artık biz de uzaya mekikler fırlatabilen gençlerimiz olsun istiyoruz. E, üç boyutlu programlar, keşifler yapan, robotik ve yazılım dilini bilen, çağımızın e, bu dijital dünyasında aktif öğrencilerimiz, gençlerimiz olsun istiyoruz.
Okulumuz İkiztepe'de mevcut. Biz de alaya çok yakın bir okul. Biz okulun böyle bir ihtiyacı olduğunu gördük. Bunu tespit ettik. Ondan sonra KAHEV'de zaten böyle bir çalışmayı yürütüyordu. Robotik kodlama dersini e, ve bu böyle bir projeyi e, KAHEV'le okulu bir araya getirip birleştirdik. Çok da güzel bir çalışma oldu. Buradaki arkadaşların hepsine çok teşekkür ediyoruz çalışmalarından dolayı. Buradaki çocukların da çok istekli olduğunu gördük. Çok da başarılı bir grup elde ettik. İnşallah bir sonraki yarışmada arkadaşlar buradaki Mehmetçik İlköğretim Okulu kendini gösterecektir. KAHEV ile beraber başarının devamını diliyorum.
Benim adım Ömer, soyadım Altunsu. üç A sınıfında okuyorum. Şöyle ilk gün e, rüzgar gölü öğrenmeye başlamıştık. Ondan sonra e, robot yaptıydık.
Ee, benim ismim Sude Nehir, e, soy ismim Akgül. Mehmetçik İlkokulu'nda okuyorum. üç A sınıfındayım. Arabalar falan yaptık. Ben robotik kursuna geliyorum. Kodlama falan yapıyoruz. Böyle projeler yapıp çalıştırıyoruz bilgisayarla. Yani çok eğleniyoruz, eğlenceli. Ben doktor olmak istiyorum.